Güzel bir falda daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdi burada açıkçası Akrep Burcu'ndayız. Falların ustasındayız. Bizleri izlemeyi unutmayın. Katıl butonumuzu tıklayıp detaylı fallardan yararlanmayı hiç unutmayın diyorum. Çünkü bu kolektif bakımdır. Herkesi tutmayabilir, tutar tutmaz siz kendiniz ayarlarsınız. Tutan alsın, sevgiyle alsın, kabul etsin, tutmayan evrene yollasın diyorum ve akreplere başlıyoruz Aralık ayına ve enerji kartımızı açıyoruz. Düşmanlıklar kartıyla başladık. Akrep burçları düşmanlıklar kartıyla başladık. Bu da demek oluyor ki düşmanlıklar kartı, düşmanlıklar enerjisi içindesiniz Aralık ayına başlarken. Çünkü kıskançlık nedeniyle ihanet görmüş olabilirsiniz. Bu kart onu gösteriyor. Kıskançlık nedeniyle işte bir takım olaylar da yaşamış olabilirsiniz. Ya da birine yardım ettiniz ama o sonra kıskançlık yaptı, sizin üstünüze geçti, hakkınızı alamadınız. Bu tarz bir şey de olmuş olabilir. Hangisi uyuyorsa alın. Bu kart onu anlatıyor. Kıskançlıktan gelen sorunlar ya da sevdiğinizi kıskanmak birbirinizi ve birbirinizle kıskançlık nedeniyle hafif bir ayrılık yaşamak gibi. Ama daha çok akıl karışıklığı görüyorum fincanınızda. Çok karışık, dolu kalp var. Kalbiniz doluyor bir kere. Onu söyleyebilirim. Bir E harfi gelmiş oraya. Hatta F harfi de diyebiliriz burada. Ve sevdiğiniz insanla ayrı iseniz haber alacaksınız. Burada bir geyik var. Eğer evli akrep burcuysanız yıldızınızın parlaması, kariyer yükselmesi ve mutlu aile tablosu var. Y harfi çıkmış özellikle. A, Y harfi ve burada da yani baş başa birlikte evlatlarınızla, ailenizle vakit geçirebilirsiniz. Karşılıklı görüşme yaptığınız sevdikleriniz var açıkçası. Bunu söyleyebilirim. Kısa kısa yollarınız var. Belki de şehir içinde işle ilgili yapabilirsiniz. Bir kartal kanadını açmış açıkçası burada. Ve fiil var. Çok müjdeli haberler, dileklerinizin olması diyebilirim buradan açıkçası. Ve bir volkanın yukarıya doğru yükseldiğini, patladığını görüyoruz açıkçası burada. Zirveye yükselme, zirveyi bulma kariyer açısından ve bol bereketli günlerin geldiğini söyleyebilirim size.
Burada hasta birisi var, yatıyor, onu ziyaret edebilirsiniz, haberini alabilirsiniz ve iletişime geçebilirsiniz. Böyle bir durum var. Burada bir boks eldiveni çıkmış. Bu da kariyeriniz için olsun, sevdiğiniz kişi için olsun, savaşacağınız anlamına geliyor. Ve güç ve zafer demek aslında. Bunu söyleyebilirim. Çok da güzel haberleriniz var. Yalnız akıl karışıklığınız, kararsızlığınızdan gelir. Bunu netleştirdiğinizde bu da gidecektir diye düşünüyorum açıkçası burada. Ve burada bir nasıl diyeyim, 6 rakamı var ve bir kuş var açıkçası. Bu da o vakitlerde bir haberin geleceğini gösteriyor size. Çok da beklediğiniz bir haber sanırım. Bunun neşesi sizi kaplayacak. Dışarıdan gelen bir kısmetiniz var, balık var, irili ufaklı haberleriniz var. Çok mutlu olacaksınız bu haberleri aldığınızda ve her şeyinizi yolunuza koyacaksınız diye görüyorum burada. Bir dünya var burada. Dünya figürü çıkmış açıkçası burada. Bu da bir tamamlanma enerjisinde olduğunuzu, belki de nişanlısınız ya da sevgiliniz var, evlilik teklifiyle tamamlanacağınızı, biz dünya izleyip birlikte bir dünya yaratacağınızı gösteriyor. Aile kurmak, ev kurmak, yuva kurmak anlamına geliyor. Ya da aileyle, çocuklarla ilgilenip zirveye çıkmak, tamamlanmak ve her şeyi başarmak anlamına geliyor bu dünya. Her şeyi başaracak güç içinizde diyor açıkçası burada. Ve seçiyorum hemen kartlarınızı hiç ayırmadan bu şekilde ve aylık enerjinizi, Aralık ayındaki enerjiniz nasıl olacak bakalım. Girerken kıskançlık enerjisiyle girdiniz. Bakalım kurtulabiliyor musunuz? En sonda Rumi mesajıyla veda edeceğim size. Bakalım ne diyecek? Evet. Aşkı hak ediyorsun dedi. Sen sevimlisin dedi. Evet, siz sevimlisiniz akrep burçları. Aşkı hak ediyorsunuz. Dolu dolu yaşayın bence diyorum açıkçası. Ve burada da ay kartı ırs olumsuzluğu serbest bırakma zamanı. Yani ırs, hırs ve olumsuzlukları serbest bırakmanız gerekiyormuş. Olumlu düşünmeniz ki olumlu olsun bazı şeyler açıkçası. Bunu da gördük buradan, öyle dedik açıkçası. Ve barışma kartı geldi. Sevgilinizle barışıyorsunuz, küs olduklarınızla barışma, sevgilinizle tekrar bir araya gelme var. Çünkü bakın işaret kartı matem ayrılık diyor ama asıl anlamı şu: her karanlık gece güneşi koynunda saklar.
Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön dedi enerji kartları. Peri kartımız, sarı peri kartlarımız sessiz ol dedi. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyarsın dedi. Ve sevgi meleği geldi. Büyük bir sevgi, aşkın geleceğini de söyledi size. Sevgi enerjisi içinde olacaksınız. Size kıskançlık yapanları bile affetme durumunuz var. İçinizden bağışlayacaksınız ama hayatınızdan da çıkaracaksınız. Bunu da söyleyebilirim. Yani belki hayatınıza tekrar almayacaksınız ama bu kişilerin kim olduğunu az çok biliyorsunuz. Bunları hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev dedi. Yani herkese evet dememeyi ve sınır çizmeyi başlayacaksınız Aralık ayında ve yerine göre karar vereceksiniz. Çünkü herkese evet diyerek kendinizi çok fazla yorduğunuzu da söyleyebilirim burada. Birlik kartı geldi. Geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte arkadaşlar ara dedik. Siz bunu yapacaksınız. Sizi seven, sizinle aynı görüşleri paylaşan, size saygı duyan insanlarla bir arada olacaksınız. Baharın onlusu geldi. Başkalarından yardım isteyin, sürekli iş ve dedi ki burada sürekli iş, hiç eğlence yok. Çok fazla sorumluluk altında ezilmek dedi burada kartlar. Açıkçası bunu gördüm. Ve nasıl diyeyim size? Şöyle yapalım. Bu buraya gelecekmiş. Evet. Sürekli iş, başkalarının altında ezilmek dedi. Burada da aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir dedi. Gerçekten de, ama o aşkın geleceğini ve zümrüt kadar parlak olacağını söylüyor. Ve bu aşk böyle bir aşk olabilir. Yani birdenbire sizi korkutabilir. Bana ne oluyor gibi duygu değişiminde korkmayın. Egonuzu da parçalara ayırın. Bir minareden at gibi yüzlerce insan düştü. Bu arada bazılarınızın da sevdikleri geri gelecek. Egosunu bırakacak ve gururu bırakacaksınız. Tekrar bir araya gelme ve tekrar adım atma durumlarınız da var. Sanırım bu akrep erkekleri için de geçiyor. Akrep kadını için de geçiyor. Tüm akreplere diyorum. Yani gururunuzu bir kenara bırakıyorsunuz Aralık ayında. Aşkınıza koşuyorsunuz. Ama direkt ayrılık yaşayıp ya da olur ya boşanma yaşamışsınızdır. Yalnızsınızdır. Yeni aşka yer açacaksınız. Korkmayın, umutsuzluğa kapılmayın. Sevgiyi hak ediyorsunuz. Siz çok değerlisiniz. Bunu unutmayın. Her şey gönlünüzden geçtiği kadar güzel olsun diyorum. Hoşça kalın, şen kalın, mutlu gönüllerde kalın. Ama sevgiyle kalın diyorum. <coughs>